Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, çok sağlıklı, yapımı da bir o kadar keyifli fırında sebzeli kabak mücveri yapacağız. Bu tarifimize diyet yapan arkadaşlarımız da gönül rahatlığı ile tüketebilirler. Hemen malzemelere geçelim isterseniz. 3 adet kabak kullandım ben, orta boy. Rendeleyip sularını çıkardım. Çünkü karışımımızın sulanmasını istemiyoruz. 1 adet havuç, 1 adet patates, yeşil soğan, dereotu, maydanoz, 3 adet yumurta, 1 su bardağı kaşar peyniri, 1,5 su bardağı un, 1 çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı da olabilir bu. Tamamen sizin tercihinize kalmış. 1 kabartma tozu, tuz, karabiber ve üzerine koymak için ben çörek otu ve susam kullanıyorum. Çok yakışıyor gerçekten. Şimdi yapımına geçelim isterseniz. Evet, kabağımızı, patatesimizi, havucumuzu koyduk. Hemen dereotumuzu, maydanozumuzu, soğanımızı, yumurtalarımızı ben çırptım. Daha iyi içine karışsın diye. Sıvı yağ ya da zeytinyağı dediğim gibi. Tuzumuz, karabiberimiz, unumuzu ekleyeceğim. Ve son olarak da kaşar peynirimizi ekliyorum. Malzemelerimi karıştırıyorum iyice birbirine. İyice birbirine girmesini istiyorum. Çünkü bu şekilde çok lezzetli bir karışımımız olacak. 2 dakika, 3 dakika boyunca birbirine yedirme işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karışımımız hazır. İyice birbirine girdi. Çok hafif bir borcamımı yağladım. Hafifçe, çok yağ koymadan. Siz yağlı kağıt da serebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Birazdan fırına gitmek üzere mücverimiz hazır olacak. Tepsimize yaydım. Şimdi hemen üzerine borcama çörek otlarını ilave edeceğim. Hem çok faydalı olduğunu düşünüyorum çörek otunun, hem de mücvere de bir o kadar yakıştığını düşünüyorum.
Susam da koyacağım. Yerken gerçekten ağzınızda çıtır çıtır dokusunu hissedeceksiniz arkadaşlar. Ve hazır. Kabak mücverimiz hazır. Yaklaşık 35 dakika kadar fırında kaldı benim mücverim. Hemen sizin için sunuma hazırladım. Görüyorsunuz gayet dokulu, lezzetli bir mücverimiz oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu yeterli bulduysanız beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın lütfen. Afiyet olsun.